Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, bugün yine dersimize arkadaşlar on ikinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkilap Tarihi ve Atatürkçülük dersimizin ikinci Meşrutiyetin ilanı ve otuz bir Mart ayaklanması konularıyla devam edeceğiz. Arkadaşlar bu konumuza Milli Eğitim Ders kitabımızın yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üçüncü sayfalarında da siz de ulaşabilirsiniz. Ee, şimdi ikinci Meşrutiyet dendiği zaman ilk resimde de görüldüğü gibi arkadaşlar dönemin sultanı ikinci Abdülhamit Han arkadaşlar e, görüyorsunuz. ikinci Abdülhamit döneminde ilan edilmiştir. Peki bizim ikinci Meşrutiyet'in ilanı öncesinde ben size küçük bir detaydan bahsedeyim. Arkadaşlar daha önce birinci Meşrutiyet ilan edilmiş. Birinci Meşrutiyet'in ilanından sonra biliyorsunuz padişah bütün yetkileri elinde tutuyordu. Meclisi açma kapama yetkisi, milletvekillerini sürgüne gönderme yetkisi, kanunları sınırsız veto etme yetkisi gibi arkadaşlar yetkilere sahipti. Ve doksan üç Harbi Osmanlı-Rus Savaşı çıkınca padişah birinci Meşrutiyet'e son vermişti. Ve birinci Meşrutiyet'e son verdikten sonra da arkadaşlar bin dokuz yüz sekiz yılına kadar arkadaşlar ülkede bir istibdat devri dediğimiz bir dönem yaşamıştı. Peki bu istibdat döneminde ülke baskıyla yönetilirken arkadaşlar e, ikinci Meşrutiyet'e götüren süreç böyle başladı. Ne oldu? İkinci Meşrutiyet'in ilanı arkadaşlar o dönemde bakın Sultan Abdülhamit Han bin dokuz yüz sekiz yılında Mebusan Meclisi'ni açıp arkadaşlar bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar Sultan Vahdettin'in Mebusan Meclisi'ni kapatmasına kadar, yani bin dokuz yüz sekiz ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasına kadar geçen dönem Osmanlı Devleti'nde ikinci Meşrutiyet devri diye arkadaşlar gösterilir. Peki bu dönemde arkadaşlar meşrutiyete götüren nedenler nelerdi? Birincisi İttihat ve Terakki Cemiyeti dediğimiz bir cemiyetimiz vardı biliyorsunuz. İttihat Terakki Cemiyeti arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde genç subaylardan oluşan bir cemiyetti. Osmanlı ordusu içerisindeki subayların e, arkadaşlar üyesi olduğu bir cemiyetti. Bu İttihat ve Terakkiciler padişaha meşrutiyetin ilanı konusunda ne yapıyorlar? Baskı yapıyorlar. O zaman birinci neden dediğimizde İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin ne diyeceğiz? Baskısı diyeceğiz. İkinci meşrutiyetin ilanını. Peki. Başka bir neden neydi? İngiltere ve Rusya arasında yapılan Reval görüşmeleriydi arkadaşlar. Arkadaşlar bu Reval görüşmelerine dikkat edin. Kiminle kim arasında yapılıyor? İngiltere ve Rusya ile yapılıyor. E peki İngiltere ile ve Rusya Reval'de neyi görüşüyorlar? Arkadaşlar Osmanlı'yı paylaşmayı görüşüyorlar. Bakın Osmanlı Devleti'ni kendi aralarında paylaşıyorlar. Rusya Balkanlarda ne bırakılıyor bu anlaşmayla? İngilizler tarafından serbest bırakıyor. Yani Rusya İngiltere'nin de desteğiyle Balkanlarda artık istediği gibi serbest hareket edebilecekti. Peki başka ne konuşuluyor arkadaşlar burada? Boğazların durumu konuşuluyor.
Bakın İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'nın durumunu nerede görüşmüşler? Reval görüşmelerinde görüşmüşler. Peki başka ne konuşuluyor? Osmanlı toprakları içerisinde yaşayan Hristiyanların arkadaşlar onlar için yapılacak ıslahatlar, yani Reval görüşmeleri aslında bir nevi Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışıldığı bir plandır arkadaşlar. Peki. E peki bizim bu ikinci meşrutiyeti ilan etmemizdeki amaç neydi? Yani bu İttihatçıların bu kadar baskı kurmasında, padişahın bu meşrutiyeti yeniden ilan etmesindeki hedef neydi? Amacımız neydi? Arkadaşlar birinci neden, en önemli neden devleti dağılmaktan ne yapmak? Kurtarmak. Yani ülkede yaşayan halka bazı haklar tanıyarak devletin bütünlüğünü ne yapmak istemişiz? Ee, korumak istemişiz. Özellikle azınlıkların isyan etmesini ne yapmak istemişiz? Engellemek istemişiz. Peki arkadaşlar bu dönemde meclis açılıp anayasal düzene tekrar geçilmek isteniyor. İkinci meşrutiyet döneminde padişahın uygulamış olduğu birinci meşrutiyet ile ikinci meşrutiyet arasındaki istibdat devrine vermek isteniyor. Arkadaşlar son verilmek isteniyor. Peki İkinci meşrutiyet devrinde arkadaşlar biz bu kadar demokratik hakların genişletilmesini savunurken, bakın e, azınlıkların isyan etmesini engellemeye çalışırken, ama bir taraftan da ülkede arkadaşlar e, yaşananlara baktığımızda Bulgaristan'ın bağımsızlığını kazandığını görüyoruz. Yani ikinci meşrutiyetin ilan sırasında Osmanlı Devleti'nde Bulgaristan neyini kazanmış? Bağımsızlığını kazanmış. Peki Avusturya Macaristan Bosna Hersek'e ne yapmış bu sırada? İlhak etmiş. İlhak etmek demek ne demek gençler? Topraklarına zorla topraklarına katmış bu Bosna Hersek'i. Kim yapıyor bunu? Avusturya Macaristan yapıyor. Peki Girit nereye bağlanma kararı almış arkadaşlar? Yunanistan'a bağlanma kararı almış. Peki buraya bir tane soruyla devam edelim. Şimdi Bulgaristan ikinci meşrutiyetin ilan sırasında Bulgaristan'ın bağımsız olması, Avusturya Macaristan'ın Bosna Hersek'e ilhak etmesi, Girit'in Yunanistan'a bağlanma kararı alması. Size sınavda şöyle bir soru gelse, deseler ki yukarıda verilenlere bakıldığında hangilerinin milliyetçilikle alakalı olduğu söylenilebilir? Milliyetçilikle ilgili olduğu söylenilebilir. Ya da ulusçuluk diyebilir. Ulusçulukla ilgili olduğu söylenilebilir. Arkadaşlar burada Bulgaristan'ın bağımsızlığını kazanması milliyetçilikle ilgilidir. Girit'teki halkın Yunanistan'a bağlanma istemesi milliyetçilikle ilgilidir. Ama Bosna Hersek'in elimizden çıkması milliyetçilikle alakası yoktur gençler. Bakın Bulgarlar kendi isteğiyle gitmiş. Girit kendi isteğiyle bağlanmak istemiş ama Bosna Hersek arkadaşlar kendi isteğiyle gitmek istememiş. Bosna, Boşnak, Boşnaklar kimin isteğiyle gitmiş? Arkadaşlar Avusturya Macaristan zorla burayı elimizden ne yapmış? Almış. O zaman Avusturya Macaristan'ın arkadaşlar Bosna Hersek'e ilhak etmesi bu sömürgecilikle alakalıdır. Ama Bulgaristan ve Girit arkadaşlar ne diyoruz? Milliyetçilikle ilgilidir diyoruz.
Peki ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla Osmanlı Devleti'nde ne oldu? İlk siyasi partilerimiz kuruldu arkadaşlar. İlk siyasi parti dendiği zaman Osmanlı tarihinde ilk defa çok partili hayata geçildi gençler. İttihat ve Terakki Partisi kurulmuş. Bakın Türkiye Osmanlı tarihinin ilk siyasi partisi olarak bilinir. İttihat ve Terakki Partisi, Ahrar Fırkası ya da bunun diğer bir ismi Hürler Partisi diye geçer. Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Arkadaşlar Hürriyet ve İtilaf İttihat Terakki Partisi'nin en büyük muhalefet partisidir. Onlara muhalefet etmek için kurulmuştur. Osmanlı Demokrat Fırkası, İttihad-ı Muhammediye Fırkası, Islahat-ı Esasiye Osmaniye Fırkası, Fedakarane Milleti Millet Fırkası, Osmanlı Sosyalist Fırkası isimleriyle parti kurmuş. Peki Osmanlı tarihinde ikinci Meşrutiyet'in ilanıyla birlikte kurulan bu partilerin arkadaşlar Osmanlı demokrasisini güçlendirdiği söylenebilir mi? Kesinlikle. Çünkü bir ülkede tek partinin olduğu bir ülkede arkadaşlar demokrasi gelişmez. Ama Osmanlı tarihinde birçok partinin kurulması demokrasinin gelişmesine ne hazırlamıştır? Ortam hazırlamıştır diyoruz. Peki ikinci Meşrutiyet döneminin önemli gazeteleri var arkadaşlar. Neydi bu gazeteler? İşte Volkan gazetesi. Bakın bu dönemin en önemli gazetelerinden bir tanesidir. Bir de Serbesti gazetesi dediğimiz gazetemiz bulunmakta. Peki ikinci Meşrutiyet'in ilanı arkadaşlar bu ülkede arkadaşlar bu ülkede ikinci Meşrutiyet ilan edildikten sonra birileri Meşrutiyet rejimine karşı çıktı. Özellikle padişahı eski gücüne kavuşturmak isteyen arkadaşlar bir takım çevre otuz bir Mart ayaklanmasını çıkarttı. otuz bir Mart ayaklanması normalde on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde gerçekleşmiş. Bakın on üç Nisan'da gerçekleşen bir e, vaka ama tarihimize takvim farklılığından dolayı otuz bir Mart ayaklanması olarak ne yapmakta? Geçmekte. Peki otuz bir Mart ayaklanmasının amacı neydi? Eski düzeni geri getirmek. Eski düzen neydi peki? Padişahı tekrar eski gücüne ne yapmak? Kavuşturmaktı. Peki gerici bir hareket midir? Evet. O zaman biz bu harekete şöyle bir yıldız koysak, şöyle bir yorum yapabilir miyiz? Arkadaşlar yeniyi yıkıp eskiyi geri getirmeye yapılan yönelik harekete biz ne diyoruz? İrtica diyoruz. O zaman irtica olay mıdır arkadaşlar bu? Evet. Niye? Çünkü meşrutiyet yeni bir düzende, padişahı tekrar eski gücüne kavuşturmak amacı güdüldüğü için biz buna ne diyoruz? İrtica olayıdır diyoruz. Peki otuz bir Mart ayaklanması arkadaşlar Osmanlı tarihinde rejime karşı çıkan dedik ilk ayaklanma. Birinci notumuz bu. Zaten buraya not almışız. Osmanlı tarihinde rejime karşı çıkan ilk ayaklanma. Peki hocam daha önce de birçok ayaklanma çıkmıştır. Osmanlı tarihinde Celal ayaklanmaları vardır. Kabakçı Mustafa isyanı vardır. Patrona Halil isyanı vardır. Tarihimizde birçok isyan vardır. Peki e, diğerleri için niye rejime karşı değil de arkadaşlar otuz bir Mart için rejime karşı diyoruz? Diğerleri şahsa yönelik. Rejimle bir problemleri yoktur ayaklanmaya çıkartanların. Daha önceki çıkan ayaklanmalar şahsa yönelikti. Yani örnek vereyim. üçüncü Mustafa şey e, üçüncü Selim Kabakçı Mustafa isyanı ile indirildi. üçüncü Selim tahttan indirildi. Ama Osmanlı'daki rejim, saltanat rejimi yine ne yapıyordu? Devam ediyordu. Sadece padişahı indirmeye yönelikti daha önceki hareketler. Peki Bu ayaklanmayı kim bastırmaya geliyor? Selanik'ten gelen hareket ordusu. Hareket ordusunun başında kim var? Mustafa Kemal var. Kurmay Yüzbaşı konumunda arkadaşlar isyanı bastırmaya geliyor. Peki isyan bastırılıyor. İsyan bastırıldıktan sonra dönemin padişahı ikinci Abdülhamit tahttan ne yapılıyor? İndiriliyor. Bakın isyanı bastıran asker görevini yapıyor ama buraya dikkat, ikinci Abdülhamit tahttan indiriliyor. ikinci Abdülhamit'in tahttan indirilip yerine beşinci Mehmet Reşat'ın getirilmesi aslında şöyle bir durum. O zaman getirilen padişah askerin getirdiği bir padişah mı? Evet. E o zaman bu padişah beşinci Mehmet Reşat İttihatçıların her dediğini yapacak bir padişah mı? Kesinlikle. E o zaman ikinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesi arkadaşlar, İttihatçılar kendilerine uygun bir ne getirmişler başa? Padişah getirmişler. Kendileri isteseler de devleti yönetebilirlerdi. Devlet yönetimine de el koyabilirlerdi. Ama ne yapıyorlar? Padişahı değiştiriyorlar arkadaşlar. Padişahı değiştirerek padişahı uzaktan kontrol etmeye çalışıyorlar. Peki bana şunu sorabilirsiniz. E, hocam İttihatçılar kendileri niye yönetmek yerine padişahı değiştirmişler? Çünkü arkadaşlar cevabımız şu. O dönemde İttihatçılar ülke yönetecek henüz kadrolar oluşmamıştı. İşte arkadaşlar bin dokuz yüz on iki Babıali baskınına kadar bu şekilde ne yaptılar? Uzaktan idare etmeyi düşündüler. Daha sonra ne yaptılar? Daha sonra arkadaşlar Babıali baskınıyla ordu yönetime el koydu. Darbe ve İttihatçılar ülke yönetimini ne yaptılar? Ele geçirdiler. Peki ikinci meşrutiyetin ilanıyla arkadaşlar Kanun Esası'da bir takım değişiklikler yapıldı. Neydi bu değişikliklerimiz? Arkadaşlar e, biliyorsunuz istibdat devrinde basına sansür uygulanıyordu. Basına sansür ne yapıldı bu dönemde? Kaldırıldı diyoruz. Bakın basına sansür kaldırılmış. Peki kanun teklifini eskide sadece padişah verebiliyordu. Arkadaşlar e, artık kanun teklifi padişah iznine bağlı olmayacak. Yani artık milletvekilleri kanun teklifinde ne yapabilecekler? Bulunabilecekler. Padişahın da iznine gerek kalmayacak. Eskide padişah sürgün yetkisi vardı padişahın. Arkadaşlar şimdi kanun esastaki değişiklikle padişah mahkeme kararı olmadan sürgün yetkisini ne yapamayacak? Kullanamayacak. Arkadaşlar daha öncesinde hükümet kime hesap veriyordu? Hükümet padişaha hesap vermek zorundaydı. Birinci meşrutiyette böyleydi. Arkadaşlar ikinci meşrutiyetle birlikte kanun esasında yapılan değişiklikle hükümet padişaha değil artık kime hesap vermek zorunda? Arkadaşlar meclise hesap vermek zorunda. Peki padişah meclisi açıp kapama yetkisi vardı eskiden. İsterse padişah, mesela biz bunları da görmüştük. doksan üç Harbi'nde padişah meclisi süresiz olarak ne yapmıştı? Kapatmıştı. Arkadaşlar buraya dikkat. Padişahın meclisi kapatma yetkisi kısıtlandı diyorum. Kaldırıldı demiyorum. Yani padişah yine meclisi ne yapabilir? Kapatabilir. Ancak üç ay içinde ülkede yeniden seçim yapıp meclisi yeniden açması koşuluyla padişah ne yapabiliyor? Arkadaşlar meclisi açıp kapatabiliyor. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere. Ee, hayırlı günler diliyorum.